Siyahı severim, geceye benzer. Kapatır her şeyi, üstünü örter. Silinir suratlardan lekeler benler. Çoğalır meraklar, gizemi artar.
Mizan terazisi kurulur her gün. Her şeyin hesabı verilir bir gün. Gönül öncekinden daha da yorgun. Bırakmaz yakamı yine de tartar.
Kaybolur içinde yorulmuş gözler. Sessiz bir köşede yürekler sızlar. Uzadıkça uzar baharlar, yazlar. Gizli kalmış bir el sineyi yırtar.
Siyahın matemi üstüme çöker. Ne tarafa baksam karşıma çıkar. İçimdeki ateş beni çok yakar. Felek sillesini acımadan çarpar.
Kalemşaha uzak şimdiki yıldızlar. Bir ay ışığında yüreği sızlar. Süzülür kaleminden nice sözler. Eser deli rüzgar dalını çırpar. Eser deli rüzgar dalını çırpar.